Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber paralarımızı öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çoğunuz paralarınızı biliyoruz. Fakat ben bugün sizlerle beraber çok hoşunuza gidecek ve bunu bayılarak izleyeceğinizden çok eminim. O zaman videoma başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi portakal ve ayva vardır burada. Şimdi arkadaşlar şimdi portakal üç T L'ymiş bakın. Ayva da beş T L'ymiş. Arkadaşlar T L'miz bakın böyle yazılır. T L'miz Türk liradır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada da bize soru vermiş. Arkadaşlar şimdi portakal kaç lira bilmiyoruz. E, ayva da kaç lira onu da bilmiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar fiyatlarını ba-, bakın fiyatlarını biliyoruz. Fakat kilosunu biliyor muyuz? Arkadaşlar fakat yedi kilo portakal kaç lira eder onu bilmiyoruz. O zaman arkadaşlar yani yedi kilo portakal yani yedi defa üç arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuraya yazalım. Portakal yazalım ilk. Sonra yedi defa üç. Arkadaşlar eğer daha bilmiyorsak ellerimizde sayabiliriz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Neden yedide durduk arkadaşlar? Çünkü zaten yedi kilo. Yani yirmi bir kilo öde, yani portakalımızı bulduk. Yani yirmi bir T L arkadaşlar. Şimdi de ayvamıza bakalım. Ayvamızın da kilosu bakalım. O değil yedi kilo vermiş. Yani şuraya yazalım ayva. Yani beş kere yedi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz ve otuz beş. Bakın yine yedide durduk. Arkadaşlar neden yedi ve yedi kere beş yaptık? Çünkü yedi. Çünkü yedi kilo arkadaşlar. Şimdi cevabımızı bu-, bulduk. otuz beş arkadaşlar. Şimdi bunları diyor ki bize bir toplayalım ki fiyatını verelim arkadaşlar. Yoksa böyle mi vereceğiz? Hayır. Yani otuz beşten yirmi bire güzelce bir toplayalım. beş bir daha altı. üç iki daha da beş. Arkadaşlar bakın.
Dur ama orayı.
Evet arkadaşlar şimdi yapalım bakın. otuz beş yirmi birden toplayalım. beş bir daha altı.
üç, iki daha da beş. Cevabımız elli altı arkadaşlar. T L arkadaşlar. Kaç lira ödemiş arkadaşlar? Müşterimiz elli altı T L ödemiş. Şimdi arkadaşlar paralarımızla bir size göstermek istedim. Şimdi bakın cevabımızı unutmuşsunuz. Bakın. Arkadaşlar bakın elli altı lira. Buradan şimdi elli altı lira çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar ilk kağıt paralarımızdan yapalım. yüz liramızı kenara koyalım çünkü yüz liramız olmayacak. Bunlarla yapacağım. Şimdi bir, on. Arkadaşlar bakın kolay yöntemini size anlatacağım. Arkadaşlar bakın toplamada yaparken sıfırlarını silin. iki ile ikiyi toplayın. Böylelikle cevabımız kırk olur. Bu kırk. Bu da elli. Yani elli lira. Şimdi elli altı yapacağız. Bir de arkadaşlar bakın şöyle göstereyim sizlere. dört tane yirmi beş kuruş bir lira eder arkadaşlar. bir lira. Neden? Çünkü bakın bu beş. Bakın değil mi? Bu bir. Bak. bir, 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 bir. Arkadaşlar çünkü hepsi yirmi beş kuruş ve dört tane arkadaşlar. Yani bu bir. Yani elli birde elli iki ve elli üç. Çünkü arkadaşlar iki T L elli arkadaşlar bir kuruş yapar. iki kuruş, iki tane elli kuruş arkadaşlar bir lira yapar. elli üç lira, elli dört lira, elli beş lira, altı lira. Evet arkadaşlar, liralarımızla ve kağıtlarımızla bulmuş bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, kanalımın sonuna geldik. Kanalıma beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.